Biz bugün sosyal medyayı, dijital medyayı ve medya teorileri üzerinde çalışmaları konuşacağız. Yani tam sizin akademik ve uzmanlık alanlarınızın medya politikalarının dijital dönüşümü, dezenformasyon ve sosyal medya platformlarının üzerinde analizler yapacağız. Ama her şeyden önce bir ebeveyn olarak en çok şey merak ediyorum. Yani şunu merak ediyorum. Biz sosyal medyadan korkmalı mıyız? Belki de en son sormam gereken soru bu ama ilk sorup merakımı gidermek istiyorum. Sosyal medyadan korkalım mı?
Kendi adınıza mı çocuklarınız adına mı? Bence bu soruyu burada öyle konuşma. Ben yetişkin bir insanın sosyal medyadan hiçbir şekilde korkmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani o hani evrensel olarak işte bu ülkeden ülkeye de değişiyor kimin daha kaç yaşından sonra ama evrensel olarak işte 18 yaş sınırı üzerinden bahsedersek 18 yaşını geçmiş herhangi birinin sosyal medyadan korkması demek ya toplumun veya işte devletin ya da ailesinin o kişiyi tam anlamıyla iyi yetiştiremediği anlamına gelir bence. Yani orada bir erişim ve işte eğitim hayatında ve öğretim hayatında bir problem vardır. 18 yaşından sonra hala sosyal medyada etkilenip saçma sapan bir şey yapıyorsa bir insanın. Saçma sapan bir şeyden de kastım yani tamamıyla radikal sayılabilecek işte kendine zarar verme vesaire gibi faaliyetlerden bahsediyorum. Ama şey olarak baktığımızda bir hani kendi ebeveyn şapkanızla hani o bağlamda baktığınızda hani ben bir ebeveyn değilim. Onun için o kaygının şeyini yapamam. Ne bileyim iyi bir empatisini yapamam ve fakat iyi bir sosyal medya daha doğrusu yani internet kullanıcısıyım bir çok daha temelinden ve bütün mobil araçlar, PC vesaire işte konsollar tüm bu platformlarda aktif bir kullanıcı olarak şunu söyleyebilirim. Çocuklarınız adına elbette endişe edebileceğiniz çok fazla içerik var. Yani bu online yani birden fazla kişinin bir arada var olduğu platformlarla ilgili içeriklerle ilgili de olabilir. Offline yani halihazırda bir narratife dayalı bir oyunla ilgili vesaire de olabilir. Ama evet endişe etmekte haklıyız ama endişe ne zaman ortaya çıkar? Bence endişe işte informed decision making dediğimiz yani tamamıyla bilinçli içerikle vesaire ilgili bir karar vermediğimiz, bizim kontrole sahip olmadığımız durumlarda çıkar. O nedenle yani zaten sosyal ağlar vesaire tabii ki çocuklara uygun değiller. Normal şartlarda baktığınızda yani önemli bir kısmının işte yaş haddi vesaire falan filan politikaları var. Bunun da ötesinde genel olarak şimdi sosyal medyadan bahsetmek değil de yani işte telefonlarımızdaki app'lerden bahsedelim. O oyunlardan, online platform oyunlarından vesaire bahsedelim. Bunların ne kadar çocuklara uygun olduğu. Daha da önemlisi bir yetişkinin bir çocukla rahatlıkla hiçbir kontrol olmadan iletişim kurarak oyun oynayabileceği bir platformun açık olması. Yine Instagram'da bu tarz yazışmaların ya da işte bazı diğer platformlarda bu tarz yazışmaların mümkün olması bence problemli. Ben biraz buraya bakıyorum. Yani platform içinde yani mesele şu.
Biz 18 yaşından küçük kişilere ne kadar sorumluluk yüklüyoruz? Bence aileler yüklememeleri gereken kadar bir sorumluluk yüklüyorlar. O contentin olumlu ya da olumsuz olduğu konusunda, çocuğun onları uyarması konusunda ve çok geç kalmış olabilirsiniz. Yani işte sosyal, çünkü istismara açık platformlar günün sonunda. O nedenle evet, çocuğunuz adına korkabilirsiniz ama korkmak yetmez. Çocuğunuzun oynadığı oyunu oynamak, onu incelemek, işte Metacritic skoruna bakabilirsiniz, başka şeylerine bakabilirsiniz. Mobil oyunlar, online oyunlarla ilgili oyunun içerisinde gerekirse bir hesap açıp biraz gezinip ne oluyor, ne ediyor diye bakmak ki yani burada benim, belki daha ileride daha farklı konuşuruz gerçekten işte Türkiye'de de biliyorsunuz şu an bir platform üzerinden mesele tartışılıyor. Gerçekten pedofili ya da başka zararlı içerikler bunların içerisinde var mı? Bu soruları bence sormamız gerekiyor. Ve şunu da söyleyebiliriz. Evet var. Yani zararlı içerik özellikle online oyun dünyasında var. Peki bu şey mi yani çocuğu mağaraya mı kapatacağız? Hayır. Yani burada aslında tam anlamıyla bir informed decision making dediğimiz insanın belirli bir bilgi etrafında karar vererek çocuğun ne oynayacağı konusunda izin vermesi. İşte anlatı esaslı single player, tek kişilik dediğimiz oyunları oynamalarına izin vermek. Daha temel yani sadece bir şey popüler diye çocuğa onu oynama izni vermek yanlış. Oysa çok fazla mobil oyun var. Yani ve online bir şey içerisinde olmadı. Yine sosyal medya bağlamında ben hani ne yazık ki 18 yaş altında sosyal medya kullanımı tartışılmaz şekilde, yani önlenemez bir durumda. Şu an evrensel olarak bunu insanlar kullanıyor. Bununla ne kadar başa çıkabileceğiniz o sizin çocuğa yarattığınız gerçekçi evrenin tatmin ediciliğiyle ilgili. Yani çocuğun o dopamin dünyasına düşmesini ne kadar geciktirirsek o kadar kâr. Bu bir gerçek. Ama ben şunu söylemiyorum. Bazı işte mesela ekran süresi diye bir şey var değil mi? Çocuğun ekran süresi 2 saat ama ekran süresinde çocuk neye maruz kalıyor bence bu daha önemli. Yani çocuk ekran süresinde ne bileyim Civilization oynuyorsa oynasın, ben çok dert etmem. Çünkü niye? İşte tarihle ilgili bir şey öğrenebilir, uluslararası ilişkilerle ilgili bir şey öğrenebilir. Ya da işte Age of Empires ve benzeri bazı oyunlarda ne bileyim gene tarih, gene orada da savaş vesaire bunlar da biraz çok kolay temalar değil ama ne bileyim tarihte 10 tane devlet adını 10 yaşında, 8 yaşında, 7 yaşında çocukların ezberlemesinin bence çok bir sakıncası yok. Ama şunun sakıncası var, yani gerçekten 20 yaşında bir yetişkinin cinsellikle ilgili vesaire onunla konuşabileceği bir oyunu oynamasının bir sakıncası. Onun için ben şöyle diyorum, Türkiye'de velilerin çoğunlukla, daha doğrusu çocuk sahibi olanların, ebeveynlerin ve yine onların etrafındaki, çünkü hani şey bir laf var ya, it takes a village, yani bir çocuğu bir kasaba, köy anca yetiştirir diye, o etrafındaki o koca kümenin içerisinde illa biri şunu fark etmiş olmalı. Ya bu online oyun oynamak zorunda değil, bunun yerine başka bir şey oynayabilir. Bu uygulamayı kullanmak zorunda değil, onun yerine başka bir şey yapabilir. Çünkü Türkiye'de medya literacy'si gelişiyor. İnsanlar neyin ne olduğunu daha çok biliyor. Belki birbirimizi yani en azından bir dayanışma halinde ebeveynler ya da yaşıtlarımız arasında bir bilgi dayanışması sağlayarak koruyabiliriz. Çünkü her ebeveynin de şey yapması da mümkün değil, tecrübe etmesi mümkün değil biliyorum ama yani gir oku.
Çok doğru.
Çok basit bir şey. Yani oyuncakları alırken bakıyoruz ya işte plastik mi bilmem ne mi, işte zararlı boya var mı? Oyunlara da bakmak zorundayız. Sosyal ağlara da bakmak zorundayız.
Çok doğru söylüyorsunuz hocam. <chuckles> Yani, aslında dijital alandan çocukları uzaklaştıramıyoruz. Sadece nasıl kullanılacaklarını ya da nasıl kullanmaları gerektiğini ya da neye dikkat etmeleri gerektiğini belki onlara hep birlikte gösterebiliriz. Yani, biz de işin içinde çok fazla aktif olarak, dâhil olarak. Çok doğru.
Ya bizim de kullanımlarımız çok efektif değil. Yani günde 4 saat Twitter veya işte Instagram kullanan birinin ben internet kullandığını düşünmüyorum mesela. Yani bir de böyle bir gerçeklik var.
Değil mi hocam? <chuckles>
İnternet dediğimiz şey gayri merkezi bir organizma olarak bize önerdiği şey çok farklı. Yani işte bugün Wikipedia okuyarak bütün gününüzü geçirirseniz Twitter'ı okuyarak geçirdiğiniz bütün günden çok daha fazla verim elde edersiniz mesela. Yani ciddi bir boş zamanı nasıl değerlendireceğimiz problemiyle karşı karşıyayız hepimiz insanlar olarak ve o problemi hepimizin bulduğu çözüm sonsuz bir dikkat dağınıklığı döngüsü içerisinde işte aşağı kaydır, sağa kaydır, sola kaydır diyerek giden aslında sosyal medyanın da en önemli fonksiyonu tabii ki sosyal olması, insanlar arasında etkileşimi sağlaması ama birçoğumuz çok konsümerist, çok tüketici bir perspektifle sosyal medyaya bakıyoruz. Yani insanların sosyal medyada konuşma, fikirlerini ifade etme ya da yapısal bir tartışma yürütme perspektifleri de azaldı farklı nedenlerle. Şu an yani bir influencer'ın ne giydiği, ne yediği, ne içtiği, nereye gittiği ve ondan bir şekilde ilgilenme.
Evet.
Yani bu bence bir veli için de çok büyük bir sorumsuzluk örneği. Yani hepimiz için bir sorumsuzluk. Yani yetişkin birinin sosyal medya kullanımında çok büyük problem var şu an zaten.
Genel <chuckles> bir ciddi problem doğuruyor hepsi birbirine.
<chuckles>